Tekno H D'ye hoş geldiniz. Ulaşılabilir teknolojilerle dolu bir programla yine karşınızdayız. Teknolojinin ve eğlencenin sınırlarını zorlayan tasarımlar, tamamı Türkiye'de üretilen sağlık, eğitim ve savunma sanayi ürünleri, teknolojik gelişmelerin detaylı bir şekilde ele alındığı dosyalar ve teknolojik gelişmelerdeki en güncel haberler hepsi şimdi karşınızda. Tekno H D başlıyor. Teknolojinin yoğun olarak kullanıldığı alanlardan biri eğitim. Teknolojinin gelişimiyle birlikte etkili ve yüksek nitelikli elektronik içerikler eğitim ve öğretim alanında sıklıkla kullanılıyor. Bunun örneklerinden biri ise zenginleştirilmiş kitap. Basılı olan ya da olmayan içeriklerin dijitalleştirilerek video, animasyon, ses, fotoğraf, grafik, tablo ve etkileşimli uygulamalar eklenmesine zenginleştirilmiş kitap adı veriliyor. Bu bölümde bir zenginleştirilmiş kitabın nasıl üretildiğini başından sonuna inceledik. Detayları Tekno Üretim'de. Türkiye'de artık değişen teknolojiyle beraber eğitim sistemi de değişiyor. Nedir bu diyeceksiniz? Elimde görmüş olduğunuz şey tablet tabii ki ama içindeki Z-kitap. Z-kitap nedir? Yanımızda Önder Bey var. Merhabalar Önder Bey.
Merhabalar.
Biz de ona soracağız tabii ki Z-kitap nedir ilk başta?
Z-kitap kavram olarak öncelikle zenginleştirilmiş kitabın kısaltması aslında.
Hı hı.
Zenginleştirilmiş kitap ne demek? Normal bir kitabın öncelikle elektronik hale çevrilmesi, daha sonra da e, kitabın içeriklerinin e, kendi içeriklerinden bağımsız e, elektronik olarak videolar, animasyonlar, simülasyonlar, sesler e, gibi e, türlerde zenginleştirilmesi.
Hı hı.
Yani e, mesela bir konunun daha iyi açıklanmasını, e, daha iyi kavranmasını sağlamak için e, oluşturulan içeriklerin bu elektronik kitaba da e, tüm evet e, entegre edilmesi, bütünleştirilmesi.
Dönüştürülmüş hali. Güzel yanı şu, eskiden teori ve uygulama vardı.
Evet.
Siz ikisini beraber karıştırdınız gayet güzel bir şekilde. Ve şöyle oldu. Eskiden kitapta sadece kalıyorduk. Hocaya sormadan ya da ailemizde bir bilen olmadan bir imkan bulamıyorduk. Tabii ki şimdi internet denilen bir sistem var. Tabii bunun en güzel yanı şimdi artık artık uygulama başladı. Uygulamada olan da işte görmüş olduğunuz gibi bir sürü şu an fen ve teknolojiyle ilgili doküman var. Bu dokümanlar buradan neler olarak sunuluyor bize? Videolar var. Ben zaten bir tanesi.
Şekilde bir erkek bireyin vücudundaki iç salgı bezlerinin bulunduğu yerlere ve salgıladığı hormonlara ait kutucuklar verilmiştir.
Aşağıda verilen kavramları şeklin yanındaki uygun kutulara taşıyınız.
Bunları, bunları öğrenciler e, sıkılmadan hem derslerinde hem evlerinde hem okullarında kullanabilirler.
Çok zevkli bir şey ama.
Aynı zamanda öğretmenler de derslerinde konuları daha iyi anlatabilmek için buradaki elektronik içeriklerden faydalanabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bunların e, özelliği şu, bunları kullanmamızın amacı e, dersleri çocukların hani sıkıcı olan ders ortamını daha keyifli hale getirmek.
Hı hı. Evet.
Ve de e, derslerde de özellikle çoklu zeka kuramına göre farklı farklı zeka türlerine sahip olan çocuklar e, sesle daha iyi öğrensin, görüntüyle daha iyi öğrensin, hareketle daha iyi öğrensin.
Hı hı.
Yani tek bir anlatımdan ziyade e, bu tür elektronik içeriklerle farklı zekalara hitap ederek e, öğrencilerin anlama, kavrama ve başarı düzeylerini artırıyoruz.
Hı hı. Zaten görsel olan bir şey daha çok, yani eğitimde ispatlanmış bir şey, daha hızlı ilerlemenize imkan sağlıyor.
Evet.
Şu an görmüş olduğunuz gibi bir oyun gibi bir şey var karşımda. Yukarıda her şey yazıyor. İşte adrenalin, pankreas, hipofiz bezi neredeyse buna göre yerleştiriyorsunuz doğru ya da yanlış olarak. İşte şuradan bir tanesini alıyoruz. Buradan şansa bakın, görmüş olduğunuz gibi <laughs> tiroid bezinin yeri doğru. Herhangi başka bir şey alalım. Diyelim ki şuraya. Onu da tutturdum.
Bravo.
Ve hatalı bir tanesi. Tekrar deneyiniz diye sizi uyardı. Şu an yapmış olduğunuz şey, mesela yıllar önce öğrenmiş olduğum bir şey, tiroid bezinin yeri neredeydi? Şu an koyduğum zaman gerçekten aklımda daha iyi kalıyor. Çünkü görsel olarak öğrenmiş oluyorum. Peki bunun amacı ne? Bir de onu konuşalım ve nerelerde uygulanacak? Çünkü artık akıllı tahtalar eğitim sistemimizde yer alıyor. Bunlar da devreye girecek mi? Ne gibi güzellikler olacak?
Evet. Bugün milli eğitimde ister devlet okullarında ister özel okullarda zaten hızla bütün sınıflarda akıllı tahta ve tabletler e, kullanılmaya başlandı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bu noktada e, en büyük e, eksiklik içerik kısmında.
Hı hı.
Biz bu e, elektronik cihazlar için içerikler üretiyoruz.
Hı hı.
Bu içeriklerin hepsi çevrim içi veya çevrim dışı çalışabilir. Yani internet üzerinden de çalışabilir veyahut internet olmadan da çalışabilir. Ee, dediğimiz gibi hem okullarda hem çocuklar evlerinde, öğretmenler evlerinde bunları kullanıp çalıştırabilirler ve e, mekan ve platform bağımsız olarak e, öğrenme gerçekleşebilir.
Hı hı.
Bunun arkasında yirmi yedi kişilik bir ekibimiz var işin doğrusu çalışan.
Hı hı.
Ekiplerimiz öncelikle senaristlerimiz var.
Hı hı.
Hem branş öğretmenleri hem sınıf öğretmenleri hem de bötecilerden oluşan öğretmen grubumuz var.
Hı hı.
Onlar senaryoları hazırlar. Daha sonra hazırlanan senaryo bütün teknik ekip tarafından eş zamanlı paylaşılır ve ses ekibi, grafik ekibi, illüstrasyon, animasyon, video, yazılım ekipleri bunları paylaşırlar.
Hı hı.
Herkesin yaptığı işler ortak bir havuzda bulundurulur. Ondan sonra da en son yazılım ekibi bunların hepsini bütünleştirir ve ürün haline getirir.
İşte şu anda mesela bir video var. Gayet güzel grafikleri yapılmış, çekimleri yapılmış. Kaldıraç nasıl e, çalışır? Bunu görüyoruz hep beraber. E, bu çok önemli bir şey çünkü kitapta sadece çizilmiş halini görüyorsunuz ama uygulaması yok ya da bazı okullarda hani öğretmen kendisi getirirse, kendi çabalarıyla olursa bunu görme olasılığınız oluyor. Ya da ilerleyen dönemlerde e, kendiniz büyüdüğünüzde buna ihtiyaç duyduğunuzda e, hatırlarsanız bunu yapıyorsunuz, hatırlamazsınız deneme yanılma yöntemiyle çözüyorsunuz ama gerek kalmıyor. Teknoloji işte burada devreye giriyor. Sağlam bir ekiple zenginleştirilmiş kitabı oluşturuyorlar. Tabii bunun arkasında neler var hep beraber onu da görüyoruz. Şimdi işin farklı bir tarafına geldik. O da stüdyo kısmı ve stüdyodan farklı yapılan işler de var. Onu da Kubilay Bey'e soracağız. Merhabalar Kubilay Bey.
Merhaba Rıdvan Bey.
Nedir şimdi? Neredeyiz? Birazcık işin teknolojik detayı ve yapılanları bir anlatalım isterseniz.
Tamam. Ee, şu anda video ses stüdyosundayız.
Hı hı.
Yaptığımız işin belki de en renkli aşamaları burada gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ee, burada e, videolar, animasyonlar, e, dinleme metinleri, sesler, diyaloglar e, buradaki stüdyolarımızda gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Neredeyse görsel ve işitsel duyulara hitap eden elektronik içeriklerimizin çoğu e, burada gerçekleştirme, gerçekleştirilmektedir. Projelendirme ve e, senaryo aşamalarından sonra yapım ekibimize gelen senaryoları yapım ekibimiz e, içeriğine göre, çünkü farklı teknikler kullanıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Dramatik çekimler, e, e, animasyonlar, e, deney çekimleri, efendim, e, sadece seslendirme, dinleme metni dediğimiz, ses diyalog diye tabir ettiğimiz e, öğrenme nesnelerini burada yapımını gerçekleştiriyorlar.
Animasyonlar yapılıyor. Hı hı. Konuyla ilgili ne varsa çekim yapılıyor.
Evet, e, burada e, tabii işler biraz karmaşık. Dediğim gibi birazcık da renkli ve o yüzden bence en zevkli tarafı burası.
Hı hı. Hı hı.
E, her aşaması bizim ve e, uzman arkadaşlarımızın kontrol e, kontrolle devam ediyor. Kontrol süreçlerine çok dikkat ediyoruz.
Uzun bir süreç zaten.
Tabii yani maalesef maalesef siz de bilirsiniz, hani siz de çok iyi bilirsiniz.
Yani o kadar kolay çıkmıyor. Çekim yapılıyor. Tabii <laughs> çekim yapılıyor. Onun üstüne grafikler ekleniyor.
Yani öyle bir şey ki mes- tabii yani biz e, mesela seslendirme e, seslendirme yapan arkadaşlarımız e, tamamı T R T kökenli ve e, tiyatro sanatçısı arkadaşlarımız.
Arkasından seslendirme. Hı hı. Hı hı.
E, bu arada T R T'ye de e, teşekkürlerimizi sunalım buradan.
Teşekkür ederiz.
Hani o okul özelliğini devam ettirmesini dileriz.
Hı hı.
E, onun dışında oyuncularımız nitekim yine tiyatro kökenlilerdir.
İngilizce seslendirme, yabancı seslendirmeler yapılıyor. Bunlarda nasıl bir yol çiziyorsunuz?
Evet, ya, şimdi burada e, bahsettiğim gibi e, ana dili İngilizce olan, e, İngilizceden bahsediyorsak ana dili İngilizce olan sanatçıları kullanıyoruz, oyuncuları kullanıyoruz.
Hı hı. Almanca olursa Almanca.
Tabii Almanca olunca, Almanca olursa Almanca, işte İngilizce olursa İngilizce. Bu öğrenme nesnelerinde e, kullanılan seslendirmeleri tamamen e, e, ana dili e, İngilizce olan e, arkadaş, tabii Almanca ise Almanca, e, bu arkadaşları kullanıyoruz ki bunlar tecrübeli arkadaşlar.
İngilizce kişiler söylüyor. Almancayı Almanca.
Aynı şekilde e, Animasyonlar yine çoğunluğu burada yapılıyor.
Hı hı.
E, biraz sonra belki göstereceksiniz. E, videoların çoğunluğu yine burada yapılıyor. E, iç çekimlerin tamam burada. Bazen dış çekimleri dışarıda yapıyoruz.
Hı hı. Bir de güzel bir şey var, ödülünüz var.
Evet, bir de ödülümüz var bu konuda.
Ondan bahsedelim. Ne, ne ödülüdür bu?
Teşekkürler bahsettiğiniz için. Ee, geçen sene e, sanırım Aralık ayında, iki bin on üç Aralık ayında e, JISA'nın düzenlediği Disco Bolos isimli bir yarışma var.
Hı hı.
E, teknolojiyi en iyi kullanan e, şirketler dalında bir ödül aldık.
Hı hı.
Bu e, ödül de e, bu ödülü de ilk kez bir Türk firması alıyor. E, bu ürettiğimiz elektronik içerikleri e, entegre ettiğimiz Z-kitap'la beraber aldık bunu.
Ne kadar güzel. Hı hı.
E, o yüzden de aslında e, oldukça hani gururluyuz.
Böyle durumlarda eğitim olunca birazcık daha öne çıkıyor aslında her şey.
Yani birazcık daha farklı oluyor.
Çünkü eğitimin doğru yola gitmesiyle alakalı bir şey.
E tabii bir de bir de daha titiz bir çalışma gerektiriyor. Daha yani e, yaratıcı süreçler bambaşka. Siz daha iyi bilirsiniz mutlaka yaratıcı süreçleri.
Tabii.
E, eğitime, efendim, eğitimin, eğitimde verdiğimiz e, her türlü e, görsel, işitsel e, nesnelere e, titizlikle yaklaşmak zorundayız. Belli sınırlar içinde hareket etmek zorundayız. Buna rağmen olabildiğince e, ilgi çekici ürünler ortaya koymaya çalışıyoruz. Videomuzdan animasyonumuza, e, etkileşimli uygulamalarımızdan eğitsel oyunlarımıza, hatta elektronik sınavlarımıza kadar hepsi e, bir şekilde ilgi çekicidir. Elektronik sınavlarımız bile renklidir, kullanımı kolaydır örneğin.
Ne kadar güzel.
Hani testlerin bile. E, o konu...
Burada önemli olan bir nokta var. Lafınızı kestim, kusura bakmayın. Şöyle bir şey vardı. Eskiden, hatta hala devam eden bir durum var. Mesela öğretmeni kim olacak? Acaba ilgilenecek mi çocuğumla? İşte düzgün öğrenebilecek mi? Aman e, okulu güzel olsun gibi sıkıntılar vardı. İşte bu sıkıntılar bu durumda bence ortadan kalkıyor. Çünkü arkada sağlam bir kadro, eğitimli bir kadro ve tamamen eğitimcilerden oluşan bir kadroyla oluşulan bir kitap var ortada. Bu kitap öyle anlatması çok basit ama işte bakın size göstermeye kalktığımız zaman kaç tane daldan karşımıza geçerek geliyor. Bunlar ilk başta bir senaryo oluşturuluyor. Bu senaryo nedir? Çok basit bir şey. Mesela kimya dersi. Kimya dersi baştan bütün üniteler hazırlanıyor. En rahat şekilde, en görsel ve en zevkli şekilde çocuğa nasıl öğretilecek bu yol bulunuyor. Bu yol bulunduktan sonra ne yapılıyor? Bu senaryo bütün departmanlara dağıtılıyor. Bunlar grafik olsun, seslendirme olsun, çekim olsun. Hepsi yan yana geliyor. Bunun yanı sıra daha da görseli zenginleştirelim diye yanına ne yapıyorlar? Grafikler yapıyorlar. Bu grafiklerden en basiti kimya dedik. Bir deney tüpünü patlatmanın tabii ki anlamı yok. Ne yapıyorlar? Grafik animasyonla bunu çizgi film şeklinde sizlere gösterebiliyorlar. Gibi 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 aklınıza gelen çoğu şeyi yapılamayacak şeyde mesela uzaya çıkamazsınız ama bir animasyon sayesinde rahatlıkla çıkıp öğrenebilirsiniz. Ve görsel olduğu için de çocuklar çok daha rahat bir şekilde eğitimlerini öğreniyorlar ve önlerine artık üniversite geliyor. Yapmaları gereken de artık kendi çabaları.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? İşte bu noktada Z-kitap dediğimiz şey devreye giriyor. Ee, ne kadar güzel, hem de ödül almışlar. Ee, Türkiye'ye bir güzel ödül daha ilk defa alındı dedi Kubilay Bey.
Evet.
İnşallah daha da iyilerini alırsınız ve daha da iyi yerlere gelecektir.
Tabii.
İşte uygulama dediğimiz şeyler, oyun dediğimiz şeyler hayatımızda ne kadar öne çıkıyor gördünüz. Ancak bir de şunu göstermek istiyoruz Tekno H D olarak. Bakalım arka tarafta neler nasıl yapılıyormuş, onu azıcık görelim diyoruz.
Kayıt.
Çok yorulmuşsun anlaşılan.
Gerçekten çok yorgun.
Hmm. Oyuna devam edebilecek misin?
Oyun mu? Hiç halim yok dememi bekliyorsun ama evet, devam edeceğim.
Hmm. Yorgunluk.
Yorgun.
Böyle bir çıkarım işlemi yapmış mıydın daha önce?
Söylediğimiz sözcüklerden ekleri çıkarmak.
Hmm.
Gerçekten ilginç. Ve sen buna sözcüklerde çıkarma işlemi diyorsun.
Ayşe'nin kapısının sesi geldi. Galiba daha uyumamış.
Ben bir bakayım. Mutfaktan geliyor ses.
Tamam.
Uykun mu kaçtı kızım?
Evet babacığım, hatırlar mısın küçüklüğümde masal anlatır uyuturdunuz beni.
Sen benim için hala minicik bir kızsın. Meleğimsin benim. İster misin sana bir masal okuyayım yine?
İsterim baba ama o çok sevdiğim Perili El masalını oku lütfen.
Tamam. Sen şöyle güzelce yatağına uzan. İşte Perili El masalı başlıyor.
İşte gördüğünüz arkada bir anne babanın rolü nasıl oluyormuş, seslendirme nasıl oluyormuş, işte sesçiler nasıl çalışıyormuş, bunların hepsini görmüş olduk. Gerçekten sağlam bir kadro var. yirmi yedi yirmi sekiz kişilik bir yirmi yedi kişilik bir kadrodan oluşuyor.
yirmi yedi kişiyiz.
Bu kadro tamamen dediğimiz gibi eğitmenler, danışmanlar ve diğer teknolojik imkanları sağlayacak etkili, yetkin kişilerden oluşarak bizlere ulaşacak. Yakında da akıllı tahtalar okullarımızda olacak. Bu okullarda da tabletler artık ortaya çıkacak. Bir şekilde iyi olacak. Anneler babalar bana kızmasınlar. Niye? Çünkü artık ülkemizde doğal kaynaklar tükeniyor. Ağaçları kesmenin gerek kalmayacak. Tabletler sayesinde kağıtlardan kurtulacağız. Kurtulmak derken tabii ki iyi anlamda kurtulacağız. Hem doğaya zarar vermeyeceğiz, hem teknoloji daha iyi öğreneceğiz, hem de çocuklarımız daha iyi yerlere gelecekler. Ellerinize sağlık diyoruz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Bu hafta da hem en yeni hem de en ulaşılabilir gelişmeleri sizinle paylaştık. Teknolojinin hızına yetişebilmek için Tekno H D'yi takip edin. Sormak istediğiniz sorular ya da programla ilgili önerileriniz için Twitter ya da Facebook hesabımıza yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Bilmediğiniz şeyi sevemezsiniz. Teknolojiyi de bizimle seveceksiniz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle.